Harbiye'deki gösterisindeyiz. Gösteri öncesi Yasemin Sakallıoğlu yine ağır bir kıyafetle kameralar karşısında.
Gene ağır, bel tarafım gene ağır ve bununla roman oynayacağım, horon tepeceğim, bakalım ne yapacağım yani göreceğiz. Dokunabilirsin, vallahi çok ağır.
Bu kaç kilo?
Bana niye bu kadar ağır şeyler yapıyorlar, ben bunu bir türlü anlamıyorum yani.
Bu kaç kilo?
Kilosuna bakmadım, bereketi kaçar diye saymıyorum. Ama genel itibariyle hep ağır şeyler giyiyorum. Ağır bir kadınım belki ondandır yani.
Yaz bitti. Tatil yaparken göremedik onu.
Vallahi hiçbir şey anlamadım yazdan. Hep çalıştım, hep evdeydim. Yani çalışmadığımda evdeydim, evde olmadığımda işteydim. Hiç tatil yapamadım yani. Tatil çok sevip kendine tatil için izin vermeyenlerdenim.
Sevenlerden misiniz?
Kendini sabote edenlerdenim yani.
Onu nasıl başarıyorsunuz acaba?
Bilmiyorum, o yüzden tatile gidip gerçekten tatil yapabilenleri takdir ediyorum. O bir ruh meselesi biliyor musun? Ben bunu hak ettim be, tatile gideceğim, doyasıya eğleneceğim demek bir ruh meselesi. O ruh bende yok yani. Umarım olur.
Tatile harcanan paraya acıyan Yasemin Sakallıoğlu denize de girmiyor köpek balığı korkusundan dolayı.
Tatile harcanan para herhalde bana bir fazla mı geliyor bilmiyorum ki ben. Bir de evcimenim, evdeyim fazla. Zaten tatil evde yapıyorum. Yüzmüyorum bir de, denizden korkuyorum. Köpek balığı korkum var. Ve köpek balıklarının her yerde olduğuna inanıyorum. O yüzden de denize de girmiyorum. Yani boşa gidiyor benim harcadığım para. Bir açık büfe için o kadar para verilir mi Allah aşkına? Evde yapıyorum zaten aynısını yani.
Ecem Erkek gösteriyi izleyecek isimlerden. Yeni sezona hazır başarılı oyuncu.
Yaz güzeldi, hareketliydi. Filmimiz vardı biliyorsunuz. Gelin Takımı ikiyi çektik ee, Kabak'ta. Biraz hareketliydi ama keyifliydi. Ben çalışmayı çok seviyorum. Şimdi de işte Güldür Güldür için hazırlanıyoruz.
Güldür Güldür'ün yeni sezonunun harika olacağını müjdeliyor Ecem Erkek.
Bence güzel bir sezon bekliyor. Daha güçlü, daha e, sağlam bir sezon bekliyor diye düşünüyorum. Aldık gazı, bakalım.
Sosyal medyada yayınladığı ev yapımı Fransız askısı videosu beğenilmişti.
Ev yapımı Fransız askısı. Gözlerime bakın. Çektirdim hayatım orada. Şu dışarıda belli değil şimdi Fransız askısının içine ne koyuyorlar. Ha ben Fransız askısına para veriyorum da acaba içinde ne kadar Fransız? Anladın mı? Ay yine taktım. Bant değil. Sus, belli oluyor mu? <laughs> Bant değil. Böyle sıkıştırdım yanlarda. Ya gözleri daha çekik gösteriyor. Hani falan filan. Yaş ilerledi ya, asla değilim. Önceden şey falan diyorum. Estetik ne ya? Asla yapılmamalı. Biz oyuncuyuz falan. Ama böyle küçük müdahaleler olabilir.
Çok tatlı Ecem Erkek, röportaj bitiminde poz verirken sempatisini ortaya koyuyor.
Ay bugün çok güzel giyinecektim. Giyinemedim. Geç kaldım ya. Objektif nerede?
Bendeyiz.
Tamam.
Gülben Ergen bir Yasemin Sakallıoğlu fanı.
Yasemin'e çok gülüyorum. Gösterisine ikinci gelişim. Sosyal medyada eğer o gün onu unuttuysam bakmayı akşam yattığım yerden storylerine gülüyorum. Ee, çok doğal olduğunu düşünüyorum. <laughs> Yasemin'i sevdiğim kadar. Biz Kıbrıs'tan beraber döndük evvelsi gün konserden. Annesini de çok seviyorum.
Yasemin Sakallıoğlu'na kadınlara kilosuyla barışık olmayı öğrettiği için teşekkür ediyor Gülben Ergen.
Ayrıca kadınlara e, kilo alabilme özgürlüğü <laughs> tanıdığı için de he, öyle mi?
Şimdi röportajda onu konuştuk Yasemin Hanım'la, evet.
Evet, çok doğru bir şey yapıyor bence. E, herkes böyle olmak zorunda değil. E, hepimiz olamayabiliyoruz. Bunun için de çaba ediyoruz. E, bunun altını çizdiği için de e, ayrıca destekliyorum onu.
Gülben Ergen yıllardır aldığı ve verdiği kilolarla sık sık gündeme gelen bir isim. Ünlü şarkıcı yazın paparazzi korkusundan daha hızlı kilo verebildiğini söylüyor.
Yani sahneye çıktığınızda ya da ekrana çıktığınızda artı beş kilo çıkıyorsunuz zaten. Bu çok büyük bir dezavantaj. E, o fermuarın kapanması, korseli, korsesiz, photoshoplu, photoshopsuz çeşitli versiyonları var bunun. Ama kadınların üzerine çok ciddi bir baskı bu kilo verme süreci.
Peki nasıl diyetler tercih ediyor Gülben Ergen?
Benim uygulamadığım hiçbir diyet kalmadı. Yani ne ananaslı ne yumurtalı ne veganlar, ketolar falan filan, kimyasal olan her şeye çok karşıyım. Ameliyatlar beni çok korkutuyor. E, ameliyat zaten başlı başına bir risk. E, o, o iğneler, miğneler, ilaçlar falan filan da öyle. Ya onlara sırtımı dayamadan bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bu işin başı e, az yemek. E, kesinlikle ana kural yediden sekizden sonra yemek yememek. Ben bunları yaptığım zaman zınk diye kilo veriyorum zaten.
Hande Soral, İsmail Demirci çifti de Yasemin Sakallıoğlu'nu izlemek üzere Harbiye'de.
Ben ilk defa seyredeceğim Yasemin sahnede. Ee, büyük bir fanı olarak merakla bekliyorum.
Evet, yani ülkemizde çok iyi komedyenler var. Yasemin de bunlardan biri. Çok merakla geldik.
Ve gösteri zamanı. Yasemin Sakallıoğlu Doğru Koca Nasıl Seçilir gösterisiyle Harbiye sahnesinde. Hakan Sabancı ayrılığı sonrası ne diyeceği, ne açıklama yapacağı, ayrılığın nedenlerine dair neler anlatacağı merak konusu Hande Erçel'in.
Talking in my sleep at night, making myself crazy. Out of my mind, out of my mind. Wrote it down and read it out, hoping it would save me.
Geçtiğimiz hafta gecelerde görüntülenmiş ısrarlı ayrılık sorularına yanıt vermemişti.
Herkes... Tekrar bir barışma ihtimali olur mu peki?
Teşekkür ederim, konuşmayacağım.
Bu haftada görüntüleniyor gecelerde. Trafikte karşımıza çıkan Hande Erçel soruları yine yanıtsız bırakmayı tercih ediyor.
İşlerden konuşsak biraz.
İşleri konuşalım biraz. Kapı da kilitli değil, açarız ha.
<laughs> Hande Hanım, kısa işlerden, yeni sezondan konuşalım efendim.
Ya konuşmaya daldık, görmedik. Bir merhaba diyelim Hande Hanım.
Ay, ay, ayrılığı sormayacağız sadece.
Nasılsın?
Lazım. Çok teşekkür ederim, iyiyim. Öpüyorum, hoşça kalın.
Öptük.
I got news, I count 'em.